Survivor 2025 için sayılı günler kaldı. Acun Ilıcalı'dan sürpriz, Survivor 2025. İzleyenlerin ilgiyle takip ettiği yarışmalardan biri olan Survivor 2025'in ne zaman başlayacağı merak konusu oldu. Sunucu ve yapımcı Acun Ilıcalı, Survivor 2025 için açıklamalarda bulundu. Ekranların sevilen yarışma programlarından Survivor 2025'in başlamasına günler kaldı. Yarışmanın sıkı takipçileri Survivor 2025'in ne zaman başlayacağını ve hangi isimlerin olacağını merak ediyor. Survivor 2024 şampiyonu kim olmuştu? Survivor All Star 2024 finalinde başarılı yarışmacı Nefise ile karşı karşıya gelen eski şampiyonlardan Ogeday kıyasıya geçen mücadeleden 6 ila 2'lik skorla galip gelmişti. Acun Ilıcalı'dan Survivor 2024 paylaşımı. Survivor 2024 sonrasında yapımcı Acun Ilıcalı, Instagram hesabından paylaşım yapmıştı. Ilıcalı, başta Survivor All Star 2024 şampiyonumuz Ogeday Girişken olmak üzere tüm yarışmacılarımızı ve bu sezonda emeği geçen tüm ekibimizi tebrik ediyorum. Bizimle bu heyecanı ekranlardan paylaşan tüm seyircilerimize sonsuz teşekkürler, notunu yazmıştı. Yıllara göre Survivor şampiyonları: 2005 Uğur Pektaş, 2006 Derya Durmuşlar, 2007 Taner Özdeş, 2010 Merve Oflaz, 2011 Derya Büyükuncu, 2012 Nihat Altınkaya, 2013 Hilmi Cem İntepe, 2014 Turabi Çamkıran, 2015 Turabi Çamkıran, 2016 Çağan Atakan Arslan, 2017 Ogeday Girişken, 2018 Adem Kılıççı, 2019 Yusuf Karakaya, 2020 Cemal Can Canseven, 2021 Eksin Kapanıl Berk Baki, Sema Aydemir, Nagihan Karadere, İsmail Balaban, 2022 Nisa Bölükbaşı, 2023 Nefise Karatay, 2024 Ogeday Girişken. Acun Ilıcalı'dan Survivor 2025 açıklaması. İzleyicilerin sabırsızlıkla beklediği Survivor 2025 ile ilgili yeni açıklama yapan Acun Ilıcalı, "Survivor seçmesi yaptık, 12'de başladık gece 2'de bitti, 2'de toplantıya başladık 4'te bitti," dedi. Yarışmanın tam olarak ne zaman başlayacağını ve yarışmacıların kimlerden oluşacağı hakkında detay vermeyen Ilıcalı'nın açıklamaları merak uyandırdı. Survivor 2025'in MasterChef biter bitmez başlaması bekleniyor.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.